Indiana, Amerika'nın sessiz ve düzenli eyaletlerinden biridir. Tam da bu eyaletin bir kasabasında birbirine oldukça zıt ama bir şekilde birbirini tamamlayan iki insan yaşıyordu. Christine ve Michael Barnett. Christine doğuştan mücadeleci bir kadındı. Orta sınıf bir ailenin kızı olarak doğmuş, genç yaşta eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalmıştı. Fakat hayata karşı her zaman umutla bakmayı başarmış, özellikle çocuklara olan sevgisiyle tanınmıştı. Otizmli bireylerle ilgili çalışmalar yapıyor, onları topluma kazandırmak için gönüllü projelerde yer alıyordu. Michael ise daha içine kapanık, daha sessiz biriydi. Matematik öğretmeniydi, düzeni severdi ve kontrolü elinde tutmak isterdi. Christine ile bir yardım etkinliğinde tanışmışlardı. İlk görüşte aşka inanan biri değildi Michael ama Christine'in enerjisine kapılmıştı. 2 yıl süren bir ilişkiden sonra evlendiler. Çiftin 3 biyolojik çocuğu oldu. Özellikle büyük oğulları Jacob, üstün zekalıydı ve küçük yaşta üniversite seviyesinde matematik çözümleri yapıyordu. Aile bu başarılardan gurur duyuyor, mükemmel bir tablo çiziyordu. Ama Christine'in kalbinde hep daha fazlası vardı. Özellikle engelli çocuklara olan sevgisi nedeniyle evlat edinme düşüncesi aklından hiç çıkmıyordu. 2010 yılında Kanada'dan Indiana'ya taşınan bir yetimhane aracılığıyla kendilerine 6 yaşında Ukrayna doğumlu, nadir görülen bir kemik hastalığına sahip küçük bir kız çocuğu önerildi. Natalia Grace. Natalia küçük, kırılgan ve sevimli görünüyordu. Konuşurken hafif bir aksanı vardı. Yürürken zorlanıyor, bacakları kısa olduğu için bastonla destek alıyordu. Barnett ailesi onun gerçek bir aileye ihtiyacı olduğunu düşündü. Gördükleri ilk andan itibaren ona karşı büyük bir şefkat duydular. Formaliteler kısa sürdü ve Natalia'yı evlat edindiler. Ama ne olduysa işte ondan sonra başladı. Natalia ilk başlarda sessizdi. Fazla konuşmaz, yemeğini kendi başına yer, banyosunu kendi yapardı. Christine bu kadar küçük bir çocuğun bu kadar bağımsız olmasına şaşırdı. Ona bir şey öğretmeye gerek kalmadan her şeyi biliyor gibiydi, diyordu daha sonra verdiği röportajda. İlk gariplik Natalia'nın fiziksel gelişiminde fark edildi. Dişleri hiç de 6 yaşındaki bir çocuğa ait gibi değildi. Vücut oranları da uyumsuzdu. Pediatri kontrollerine götürdüler ama net bir bilgi alamadılar. Doktorlar gelişim geriliği veya nadir bir genetik bozukluk olabilir dedi. Zaman geçtikçe Natalia'nın davranışları daha da garipleşmeye başladı. Bir gün Christine onu banyo yaptırmak için çağırdığında Natalia sinirlenerek şöyle bağırdı. "Ben 6 yaşında değilim. Bu saçmalığa katlanmak zorunda değilim." Christine dona kalmıştı. O anda şaka yaptığını düşündü. Ama şaka değildi. Natalia geceleri ayakta dolaşıyor, bazen tüm gece uyanık kalıyordu.
Bir keresinde küçük Jacob'un yatağının başında sessizce onu izlerken bulundu. Korkmuştu. Aile bu davranışları anlamlandırmaya çalışsa da işler daha da kötüye gidiyordu. En çok Christine uğraştı. Natalia'yı gezilere götürdü. Birlikte yemek pişirdiler, boyama yaptılar. Natalia'nın en sevdiği şey makarna ve peynirdi. "Her gün olsa yerim," derdi. Aynı zamanda kitap okumayı seviyordu ama kitap seçimleri yaşı için çok ileri düzeydeydi. Shakespeare alıntıları yapabiliyordu. Zaman geçtikçe kardeşleri ondan uzaklaşmaya başladı. Natalia özellikle ortanca oğlanla sürekli tartışıyor, oyuncaklarını bozuyor, bazen fiziksel olarak zarar veriyordu. Aile içi ilişkiler bozulmaya başlamıştı. Bir gün Christine Natalia'nın odasını temizlerken çekmecede regl petleri buldu. Şok olmuştu. Natalia sadece 6 yaşındaysa bu mümkün olamazdı. O andan itibaren şüpheler daha da güçlendi. Aile özel doktorlara, psikologlara, hatta dedektiflere danıştı. Yapılan bazı testler Natalia'nın yaşının aslında 6 değil, 20'li yaşlarda olduğunu ortaya koyuyordu. Christine ve Michael yıkılmıştı. Evlat edindikleri çocuğun kim olduğunu bilmiyorlardı. Natalia ile ilgili belgelerde de çelişkiler vardı. Doğum belgesi, Ukrayna'dan gelen çeviriler. Hiçbir şey net değildi. En sonunda Barnett ailesi mahkemeye başvurarak Natalia'nın yasal yaşını güncelletmeye karar verdi. Mahkeme 2012'de Natalia'nın yaşını 22 olarak tescilledi. Bu karar onu artık yetişkin statüsüne koyuyordu. Barnett'ler de artık onun bakımından yasal olarak sorumlu değildi. Natalia ise tüm bu sürede kendisinin gerçekten bir çocuk olduğunu savunuyordu. Ona göre aile kendisini istememiş, suçlamalarla uzaklaştırmıştı. Barnett ailesi ise tehlikede olduklarını düşünüyordu. Christine, "Bizi öldürmeye çalışıyordu," demişti. Natalia'nın gece boynunu kesmekle tehdit ettiğini iddia ediyordu. Yıllar sonra bu hikaye televizyonlara, belgesellere ve gazetelere konu oldu. Gerçek mi kurgu mu? Sorusu hala soruluyor. Natalia bugün hala Amerika'da yaşıyor ve hala "Ben bir çocuğum" diyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.